Güzelbahçe Belediyesi Güzbel kafelere bir yenisini daha ekleyerek Yelki'de çalışmalarına başladı. Güzbel kafelere artıracakları söyleyen Güzelbahçe Belediye Başkanı Mustafa Günay, iki bin yirmi yılında başlayan Güzbel kafeleri büyütmeye devam ediyoruz. yüz gün çalışma lansmanımızda da söylemiştim. Yelki Güzbel Kafe'ye başlayacağız diye ekiplerimiz yerle ilgili gerekli çalışmalara başladı. Kapalı ve açık olan iki alan yapacağız diye konuştu.
Güzelbahçe Belediyesi Güzbel Kafelere bir yenisini daha ekleyerek Yelki'de çalışmalara başladı. Güzbel Kafeleri arttıracaklarını söyleyen Güzelbahçe Belediye Başkanı Mustafa Günay, iki bin yirmi yılında başlayan Güzbel Kafeleri büyütmeye devam ediyoruz. yüz gün çalışma lansmanımızda da söylemiştim, Yelki Güzbel Kafe'ye başlayacağız diye. Ekiplerimiz yerle ilgili gerekli çalışmalara başladı. Kapalı ve açık olarak iki alan yapacağız. Yaz ve kış aylarında rahatlıkla vatandaşlarımızın hizmet alabileceği bir mekan yaratacağız. Çocuk oyun alanı oluşturarak çocuklarıyla gelen ailelerin keyfini çıkarabilecekleri bir alan yaratacağız. Yelki halkımızın Güzbel Kafe talepleri vardı. Yelki Belde Belediyesi Yelkililer için önemli bir yer. Şu an yapacağımız Yelki Güzbel Kafe'de Yelki halkının eskiden düğünlerini yaptıkları yer. Burayı değerlendirip Yelkili hemşehrilerimize kazandıracağız. Gelişen ve büyüyen Yelkimize çok yakışacak. Şimdiden halkımıza hayırlı olsun diye konuştu.